Atalım. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay.
Vay anam vay.
Bir taş attım zeytine, zeytinin erisine. Mevlam beni çoban eyle, kızların sürüsüne. Ah yeri yeri yeri, yeri, sallanma sallanma, dağlan da yeri. Ah yeri yeri.
Darbuka yok mu lan? Çalım oynatayım hepsini.
Gençler.
Yar deyince öter turnam, leylim leylim söyle gari. Nasıl oğlum
Baş.
Başlayın.
Nasıldı?
Ya başla yar deyince de. O ne lan?
Ya Pınarbaşı, Pınarbaşı, Pınarbaşı.
Pınarbaşı, Pınarbaşı ya. Pınarbaşı duman duman yar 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 yaramaz. Yar deyince gönlüm leylim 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 aman. Çayırda buldum seni ellere vermem seni ellere buldum seni kaynana çekmem seni. Çayırda bizim, kız bizim, oğlan bizim, kız bizim. Ha ne oldu? Kırdık kaldık.
Gazi ortaya üçü çektir cimboma. Gazi
Ortaya üçlü çekti cimboma. Gazi ortaya üçlü çekti cimboma. Gazi ortaya üçlü çekti cimboma.
Cimbom, cimbom.
Gece bana, gönlüm havada, çalsın sazlar oynasın kızlar. La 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 la. Gece barda, gönlüm havada, çalsın sazlar oynasın kızlar. La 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 la.
Kafalar güzel, kızlar çok güzel. Cimbom'un hepsi de güzel. Kafalar güzel, kızlar çok güzel. Cimbom'un hepsi de güzel. La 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 la. Ne transfere ne de bilete, bizim aşkımız bu renklere.
Evet.
Ne transfere ne de bilete, bizim aşkımız bu renklere. La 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 la.
Dam üstünde un eller, dam üstünde un eller, tombul tombul memeler, tombul tombul memeler, zalim gelin, zalim zalim zalim, zalim zalim zalim. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor Düğmeler kavuşmuyor, düğmeler alma gelin. Almanlar baş kaldırmış, Almanlar.
Hep beraber, üçlü, hep beraber, hep beraber, üçlü, hep beraber, hep beraber, üçlü, hep beraber.
Soner'e düştü, Soner'e yaklaş. Soner'e
2, 3. Cim bom! Cim bom!
Ya
Cim bom! Cim bom! Cim bom!
Kara! Bizim orada ne oluyor biliyor musun? Antep'te. Çıldır, çıldırmaya ifle olsun diye söylüyorlar.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çıldırıyoruz.
Çıldırıyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çıldırıyoruz. Çıldırıyoruz.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Çıldırıyoruz. Çıldırıyoruz.
Was machen wir? Was machen wir?
Wir flippen aus.
Was machen wir? Was machen wir?
Oğlum Almanca sıçtı.
Almanca anlamıyorlar bunlar. Bunlar Almanca anlamıyor.
Çıldırmaya.
Ölüm varmış.
İndim dereye taş bulamadım.
İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım.
Lan
Kendime göre eş bulamadım.
Atkı uçak verim Allah'a.
Milyonlarca konuşan var. Milyonlarca taraftar biliyorsunuz değil mi?
Nerede?
Nerede?
Milyonlarca taraftarın yan yana bağırıyorlar. Hep beraber kokola adına, takımına, taraftarına. En büyük sensin.
Kanarya.
Oğlum yoruldunuz lan.
Şey yap bakayım.
Ha o.
4 sene
Maçla alakası kalmadı.
Mezara.
Öyle değil. 4 sene yap doğru. 4 sene olsun hadi bakalım.
4 sene.
Tek söyle bakalım biz bilmiyoruz.
4 sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. 4 sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri
Tarih yazar.
Tarihe Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar. Tarihe Galatasaray. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon.
Bu sene sensin şampiyon.
Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon.
Bu sene sensin şampiyon.
Gerçekleri
Tarih yazar.
Haydi basın
Galatasaray. Haydi basın. Haydi basın. Haydi basın Galatasaray.
Ondan sonra müzik giriyor. Haydi haydi.
Bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya.
Şabanino'da, Şabanino'da 30 santim yarak var onda.
Çek çek güzel çek.
Kafalar güzel, kızlar çok güzel.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Başa döndü.
Sarışın yapın bakayım bir sarışın yine daha deminki gibi.
Bir sarışın.
Manitam olsa, saçları sarı olsa, Fenerbahçeli olsa, bir koşsam aslan olsa. Manitam olsa, saçları sarı olsa, Fenerbahçeli olsa, bir koşsam aslan olsa. İnşallah.
Sağ.
Galatasaray, en büyüksün Galatasaray. Haydi basın Galatasaray.
En büyüksün Galatasaray. Yönetim futbolcu taraftar. Şampiyonsun Galatasaray. İnşallah.
Yönetim futbolcu taraftar.
Şampiyonsun Galatasaray. İnşallah.
Haydi bastır Galatasaray.
Sustuk be.
Yara. Berlin lan Berlin.
Hocam açacağını vereceğim.
Sessiz olun hepiniz.
Alo.
Telefonla görüşüyorlar. Bir dakika bekleyin bir dakika.
<laughs> Ne haber?
Bir dakika bir dakika.
Ne haber, otobüsteyiz. He, daha yoldayız.
Tamam ben başladım.
Ha?
Tamam başladım.
Neresi dolu Hertha Berlin? Hadi lan. Ne alaka? <laughs> He. Az kaldı ya. Yarım saat kaldı galiba.
Geschäftlik legal.
Hayır oğlum, 45 Minuten.
Oğlum orada bağırırız. Berlin sokaklarında bağırırız.
Abi 10 kağıt ver bağıralım.
Sen neredesin?
Otobüsten inince bağırırız.
Şey bağırın. Nerede bizim Nerede bizim?
Ha, çalışıyorum da. He, bizi takılıyoruz, müzik söylüyoruz.
Ama çok ayıp ama çok ayıp.
Ha?
Sen Fener'den mi oynamaya gidiyorsun?
8.45'te.
Berlin'e küfür et lan hep bana Fener.
Ha öyle.
Abi sakallar.
Ne yapalım işte? Sesim kısıldı lan şimdiden.
Ben böyle yapacağım, ben yapacağım.
Sesim şimdiden kısıldı bile.
Alo alo.
Gözünü sen yapma kurban.
<laughs> Ben öyle yapacağım.
Ben yapayım, dur ben yapayım. Ben yapayım.
Bravo bravo. Suat abi Fenerbahçe formasını giydi.
Yaramı Yaramı ye beni, yaramı ye beni, yaramı ye, yaramı ye beni, yaramı ye beni, yaramı ye beni.
Var öbür otobüste onlar. Sana
İşi kurtardım.
Bura Murat.
Trene binmekten vazgeçtim. Sen sesin kalmadı ha, bağıramıyorsun.
Oğlum az sustu, Berlin sokağında bağır.
Valla.
Nerede bizim 10
Orada linç ederler bizi. Dağıldık ya.
Oğlum şey çokmuş, ipler
Ich hab Faxi bir gekauft, ne? Faxi aldım biliyor musun bir tane?
Hemşerim, son durumun
Ha, ondan sonra Efes.